You are a brick tied to me that's dragging me down. Strike a match and I'll burn you to the ground. We are the jack-o'-lanterns in July.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit ve bugün gördüğünüz üzere Party Games oynuyoruz. Party oyunları. Party oyunları, party oyunları. Dın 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 dın. Hangi texture pack'teyim? Hangisindeydim? Kendiminkinde bile oturamıyorum. Bu arada küçük küçük kasmalar yaşıyorum. Nedenini bilmiyorum. Böyle bir anda drop falan giriyor. Ama biraz sıkıntılı bir şey şimdi. Böyle şöyle. Ah, yapalım. Aa, bunu da şey yapıyorduk galiba. Böyle yarı sar geliyor. Double jump yapabiliyoruz sanıyorum. Yapamıyormuşuz. Lan oğlum, bak F P S düşmüyor. Ay gelin lan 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 F P S'im düşüyor. Geberteceğim sizi. Geberteceğim sizi. Çok cani. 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 Bu arada texture pack'i release edeceğim arkadaşlar. Hala on like gelmedi. O Skywars videosuna on like gelmesini istiyorum. Cani. Cani. Bu arada oraya bir severim ben o kızın ismi oraya. Aa, birinciyim. Birinciyim. Gelin lan buraya yarasalar. Böyle havayı... Aa bak burada, bak burada hepsi buraya toplanmışlar. Aa kullandım. Biraz da lag var. Aa bayağı bir lag var. Lag benden mi onu bilmiyorum. Aha. Çok lag'a girmişim. Ha iki kere sonsuz. Lan oğlum. Bakalım. Aa, bir anda F P S düşmedi. İyi küçük girmedim. Ee, bu neymiş? Go catch as many coins as you can. Ee, coin varmış. Aa bunu hatırladım, böyle bloklar falan çıkıyor. Onlarda coin vardı. <gasps> Give me coins. Oh my god. I want coins. üç geldi. Lan oğlum çok zor bir sıkıntılı bir şey bu ya. O şeyleri nasıl gidiyorsun? Bunlar imkansız lan. Aa bir dakika dur. Bunlar farklı mı uçuruyor? Hangisi daha çok uçuruyor ben onu anlamadım şu an. Abi uçurmuyor. Oh bak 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 görüyorsunuz. Pro taktikler. Pro taktikler. Pro taktikler dediğim gibi. Onların arasından geçen ben. Abi çok şanslıyım ya. Lan o kaçı abi ya. Yo. Öyle yapalım. Aa, aa bu çok sıkıntı. Böyle yerdeki bloklar böyle alametler oluyor, yerdeki bloklara böyle alamet geçiriyorlar. Bunlar böyle alamet geçirirken böyle hastalıklı hastalıklı oluyorlar, böyle alametli oluyorlar. Şeylerin <gasps> oh, oh! F P S Yuh lan, o neydi? Çok şanslıymışım ha. Yine koyacağım bir tane yapacağım. Lan oğlum, oğlum. Poz versene oğlum. Arkadaşlar yani ee, yine beceremedim ben. Çok kötüyüm ya. Party Games'e kötüyüm. Lab'de iyiyim, bunda kötüyüm mesela. Heh, tamam tamam tamam. <laughs> Baştan başladım hemen. Ben pembeyi vuracağım. Aa dur dur dur, W'ye basmayı unuttum. Allah kahretmesin. Böyle bunu tam gelmeden atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Abi lag var bende ya. Bende değil aslında sırf ya. Ben bugün demin bir video yükledim. Bunda hızlanma falan filan yok mu? En yavaş giden benim he. Yani niye benim? <laughs> Adamla ben kalmışız. Bir de böyle şey olsa. Lan oğlum beceremedim ya. Oğlum ben en geriye kaldım. Bu ne? Gitmiyor bu. Benimki bozuk ama şikayetçiyim. Ha, tamam, bunu F beş yapalım. Böyle. Şimdi şey için yani şu dönen şey dön dönmüyorlar aslında. <gasps> Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Eh. Hadi bakalım, birinci olabilecek miyiz? Bu sıkıntılı. Sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Yapabiliriz. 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 Şey bana çarpmasın da. Hadi birinciyim. Ya birinci. Ya. Şimdi ben abi ya şansıma tükürsem rüzgardan geri döner. Böyle bir şans sana yok. He, en sıkıcı oyun. Ha, ben atlarım. Bu ne lan, bana ne? Dünyayı yakacağım ben. Deliyim ulan ben. Dünyayı yakacağım. Ne diyorum oğlum? Kafa bin beş yüz zaten. Sen geri zekalı mısın? İçeri girsene oğlum.
Böyle geri geleceğim taktik. Ulan bir gram bile ilerlemedi. Ben, yok serverda değilim orada. Benim F P S'imde bir sıkıntı oldu. Adam beş tane yakalamış, bir daha bir tane yakaladı. Böyle ortaya, ortaya at geri çek. Aa bir tane yakaladım, vallahi yakaladım. Aa bir tane yakaladım. Yok bir şeyleri falan sıçradı, ne oluyor lan? Yakalıyordum. üç tane oldu. Ben iki puan falan verse daha iyi olur ya. Ortaya at, ortaya, ortadan çok kolay geliyorlar. Lan bir yıldız bile alamadan oyunu bitirdim neredeyse ya. Bitti galiba oyun, evet. Aa dur bitmemiş, bir tane var. Hala bir yıldız alabilirim. Buna böyle right click spam yapacağız. Aa sıkıntılı. Biz neyimiz var? Neyse. Abi şerefsiz. Şimdi ya var ya. Şunu böyle alacağım. Şu adamı. Bu adamı böyle üzerine bal süreceksin. Sonra bu adamın üzerine bal sürdükten sonra bu adamı böyle böceklerin içine atacaksın. Bu adamı böceklerin içine attıktan sonra o adam böce-, şu gerizekalı Gabeson'un yirmi dördü böceklerin içine attıktan sonra böcekler onu yiyecek, böyle acı çekerek geberecek. İran'da kullanılan bir in-, intihar taktiği. <laughs> Oğlum idam taktiği ya. Öldürüyorum. Şimdi yes, G G. G G. O videoyu da bilmeyeniz yoktur. Troll videosu. Kerem'le eğlenceli bir videoydu. Ölmem. Where is the mantık? Bundaki amaç ne hala anlamadım. Böyle dolu falan ya herhalde, bilmiyorum.
Yalnız orada bug oldu. Şeyin içinden geçti. Şunun <laughs> içinden geçti. Bu arada arkadaşlar kısa küçük bir soru. Ben büyük ihtimalle T R'ye de çekeceğim. Onu da izler misiniz diyorum. Bu da zaten şu anda video depo. Oh, hayır hayır hayır. Hayır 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 lan. Kabeson'la yine birlikteyiz. S A. Abi. İkiliyi tercih ederim. Neyse artık böyle. Hayır. <sighs> Bela okumayı sevmem. O yüzden Allah selamı versin. Dara dara da. Oğlum. Lan. Niye ben? Aa bu sefer dördüncü oldum ben değil mi? Yo hala bak hala oyun var burada. Bunu böyle şey makro basarmış gibi abanacağım. Ama jitter. Makrom yok zaten. Kurulmuyor benim mouse'a. Neden bilmiyorum. Aa eksi pointmiş eksi. Aa, bu da eksi pointmiş. Üç point güzel güzel. Lan bıktım şu reklamdan. Oğlum videoda çıkma var. K S atacağım. Aa bu eksi pointmiş. Ona K S atsaydın iyi olurdu. Hayır hayır ben lan K S C. Buradan eskiden LoL oynayan bir insan olarak bir LoL'üm çalışmaya yok. Hop. Bunların üzerine bakmanız lazım bir de böyle. Şu sürüden ben böyle bir, bir sürü bir sürü alırım böyle alırım puanlarınızı. Ah, benim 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 benim. <laughs> Böyle animal. Onları onları siz kesin bana. Benim kavun. Gidin ya. Abi. Ve bunlar bence bakın hack bunlar. Yok şaka yapıyorum, hack değil. Bir yıldız bile alamadım. Ben gidip köşede ağlayacağım. Dur şu çitin içinden şöyle.
Buraya kamu spotu acaba. Kafama bu W harfini geçirdikten sonra bir kere bile oyun kazanamadım. Sadece Skywars'ta şanslıydım. Evet, biliyorum. W harfini çıkaramaya, çıkaramıyor olabilirim. Ben de istiyorum. Ama olsun. Bu videoda like atarsanız benim W harfimi kapa-, kafamdan çıkarmak için bana destek olmuş olursunuz. Lütfen like atın. Yorum atın. Videoyu paylaşın. Ve abone olun. Abone olunca hemen çıkar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Dönü dönü dön. Bu arada ba, bu arada yeni intro, yeni intro, yeni outro hayırlı uğurlu olsun.